Evet arkadaşlar, yeni bir hileciden karşılaştık. Adamlar yerlerini biliyor ya. Şuna bak. Adam tek başını dalıyor ya. Bravo yani. Bak bak, gördün mü bak. Vay be. Adam tek başına dalıyor ya. Şunu izleyelim. Benim ölüm tekrarım. Tekrarım. Bakalım. Bakın. Şimdi bizim rakibi vuruyorlar burada. Bakın adamlar geliyor. Evet. Adamlar geliyor. Bakın ben neredeyim? Ta arkadayım. Sesi aldılar. Bizim arkadaşı öldürdüler. Bak bak bak. Gördün mü? Hileci. Yani, hileci arkadaşlar. Ben orada götümü yırtayım. Gelsin hileciler vursun. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Takipçi olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.